Kerem abi hoş geldin.
Harika abi harika. Her şey doğal, çok güzel.
Ya çocuklar koşmayın, arabanın önünde ezileceksiniz.
Ya abi ne güzel görüntü alıyordun. Niye durdurdun çocukları ya? Halledeceğim şimdi o işi.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyiyiz.
Hadi hadi oyalanma.
Ne oldu şeker oğlum?
Ayşe bana bak. Bak yarım saate kalkarız. Hadi bilemedim bir saat. El öpüp hemen uzarız.
Sen sabah sabah yürek yedin herhalde. Dün gece olanlardan sonra ne oluyor ya? Ben ne dersem o olacak. Ayrıca yüzüne o güzel gülümsemeni koymayı da ihmal etme, tamam mı?
Hmm.
Hadi çocuklar ya, özlemediniz mi Kerem abinizi? Bir sarılın bakayım şöyle bir göreyim sizi.
Kız.
Evet. Üç, iki, bir. Harika. Hemen.
Ne yapıyorsun ya?
Kardeşim bu güzel fotoğrafları kim çekiyor merak ediyorlar. Altına Bay Volkan yazacağım. Hadi gülelim biraz.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Bak Kurban Bayramı temalı espri yapacağım.
Komikmiş.
Tamam hadi yeter. Hadi çocuklar siz topunuza geri dönün.
Para vermeyecek misin Kerem abi?
Aa, Kerem abiniz size para vermez olur mu ya? Küçükten büyüğe doğru sıraya dizilin. Geç kız öne.
Gel gel hadi. İyice. Muhsin amcanız yaptınız beni. Hmm. Öpme öpme dede miyim ben ya?
Allah bereket versin.
Ha. Harika. Oldu mu? Hazır mıyız artık?
Oldu, oldu. Hadi koş.
Abim, etler geldi buyur.
Koy koy şöyle. Bunlar da pişiyor şimdi.
İyi tamam.
Bunlar da pişti.
Hala!
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yavrularım.
Gelin gelin hoş geldiniz. Kimler gelmiş?
Anne iyi bayramlar.
İyi bayramlar oğlum. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Yenge iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Yenge.
Kardeşim hoş geldin.
Yenge. Hoş geldin. Ay.
Ya yemin ederim var ya askerlik boyunca en çok Kerem'i özlemişim ya.
He, askerlik demişken Kerem sen nerede yaptın ya askerliği? Gel ya gel şöyle otur. He?
Oğlum bir oturup soluklansınlar. Allah Allah. Birazdan boğarsın askerlik muhabbetinle zaten.
Sizde mıntıka var mıydı hacı? Ya o, o botlar nedir ya? Senin ayağı vurdu mu?
Sonra bak bizim bir tane can komutan vardı. Can komutan.
Kral adam yani böyle çakı gibi çok disiplinli asker ha. Bir gün böyle geldi bu. O bahsettiğim altı yedi kişi gene böyle oturmuş yemek yiyor. Bir bastı oraya can komutan. Hayırdır lan dedi, ne yapıyorsunuz siz burada? Bir tane de doğulu çocuk var kalkmış da. Komutanım hele piknik yapıyoruz falan diyor böyle. <laughs> Eyvah dedik, ceza geliyor bunlara. Can komutan dedi, oğlum dedi hemen burayı toplayın. Yoksa sizi dedi var ya insan gibi...
Hop.
Yani yaptığınız insanlığa sığmaz dedi. Hemen dedi burayı toplayın hepiniz dedi mıntıkaya ya. <laughs> Ya abi bir tane de çocuk var yemekhaneye gitmeyeceğim diye tutulmuş.
Abi, abi, Abi.
Var ya nasıl?
Ya sen Kerem'e askerlik anılarını sonra mı anlatsan acaba? Hani siz böyle baş başa falan mı konuşsanız değil mi hayatım?
Tabii canım.
İyi tamam ya buluşalım bir ara konuşalım anlatırım ya.
Ya Kerem yengem hiçbir şey yememişsin ya.
Çok...
Etin yağsız tarafını ayırdıydık sana. Sarmaya da dokunmadın.
Sabah erken saat ya herhalde bana ağır geldi şu an. Yoksa biliyorsunuz bayılırım sarmaya.
Ha. E tamam o zaman ben bu etleri sana dürüm yaparım da mikrodalgada ısıtıp yersin.
Olur.
Yok yok yok. Kerem sen biraz ondan yesene ya. Ayşe hatta sen yedir. Ben buradan çekeyim hadi.
Yok artık Volkan saçma. Biz bunu başka bir yerde, ailenin olmadığı bir yerde ben ona sarma yediririm.
Ya.
Doğru söylüyor ya adam. Yani yesene oradan sarmadan. Kurban eti de ye mis gibi et. Kurban eti yenmez mi ya? Hem benim duyduğuma göre veganlar kurban eti yiyebiliyormuş. Yanlış mıyım?
Bayağı yalnız.
Sen niye ayakta duruyorsun? Gel otur yemeğini hadi soğumasın. Sonra çekersin selfini.
Anne selfie çekmiyormuş söyledi ya çocuk. Proje yapıyorlarmış işte.
Neyse sonra yaparsın projeni. Hadi otur yemeğini ye.
Kerem abi, Kerem abi, Kerem abi. Kerem abi.
Oo, ne haber lan Toretto?
Kerem abi harçlık dağıtmış, ben de almaya geldim.
Allah Allah çakala bak ya.
Kerem abin sana da verir harçlık değil mi hayatım?
Ya yok öyle kuru kuru olmaz. Öp bakalım abinin elini.
Bayram mübarek olsun.
Yok yok iyice dede yaptınız beni. Tamam vereyim hadi sana da. Adın ne senin?
Bana Toretto derler.
Hı.
Sağ olasın abi.
Kerem ne yaptın ya lan Toretto? Dur lan.
Ne oldu ya?
Oğlum dur lan. Lan dur bir yanlışlık olmuş. Lan dur. Dursana lan.
Ne yaptım ya ne oldu?
Bir şey yapmadı. Sen şimdi iki yüz lira verdin ya. Abim de onun peşinden koştu. Çok para yani.
Ha, ne olacak canım? Bir dakika peşinden koştu o. Ne yapacak ki şimdi yakalayınca?
Yakalayamayacak ki. E biz boşuna Toretto demiyoruz bu oğlana. Geçen var ya berberin oğluyla bir kapışmışlar. Berberin oğlu motorla, bu da böyle koşarak yarışmışlar, bu kazanmış ha.
Motorla mı yarışmış çocuk?
Ha iddiaya girmişler.
Abicim ya, Keremcim benim hayatım böyle hikayeleri pek sevmez. Ya kırsal, mahalle hikayeleri ona göre değil değil mi?
Ay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Makine kapalıydı. Sen bir daha sarılsana ona. Şu sarmayı da Kerem'in önüne doğru verirsek hepsini aynı anda alırım ben.
Alayım.
Koy, koy önüne koy. Ha.
Heh. Hadi gülümseyelim birazcık.
Sofrada şimdi.
Oh.
O ne ya? Allah Allah.
Saat ikide marinanın orada deniz kıyısında seni bekliyorum. Ana. Oo. Bu kız iyice azıttı. Ben gidip bununla konuşayım. Böyle olmaz ya. Evli barklı adamım ben. Ailemi yıkacak, evimi barkımı yıkacak ya. Ay. Ya Hülya duyarsa? Hülya. Çok fena, çok fena. Eyvah, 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 eyvah. Ah Samet ah, ah Samet ah.
Abi çok güzel ya. Takipçi sayımız inanılmaz artıyor. Ya şu bayram ziyaretinden dolayı iki katına katladı resmen ya. İnsanlar bayağı özlemiş bu aile ortamını, sıcak sohbeti falan, samimiyeti. Bak nasıl güzel yansıdı her şey.
Kaç olmuş takipçi?
üç yüz elli iki bin olmuş.
Zengin kalkışı.
Bize müsaade.
Ama biraz daha otursaydınız çocuklarım.
Anneciğim genç onlar ya, gezip tozacaklar.
Tabii tabii. Tutmayalım gençleri, işleri vardır şimdi onlar.
Büyüyünce ben de gezip tozacağım.
İyi bayramlar.
Oo Tahir hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay ay ay, niye bak siz.
Buyurun, buyurun.
Gel.
Nasılsınız?
Bir şey getirmiş.
İyi bayramlar, merhaba.
Ha bizim damat.
İyi bayramlar. Biz de tam kalkmıştık. Bizim yerimize siz oturun.
Ya bayram ziyaretinden geliyorduk. Geçerken biz size de uğrayalım dedik. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, iyiyiz. Gel otur gelin.
Aa! Bebek mi o? Ha. Eh, e, pardon. Bebeğinizle fotoğraf çekebilir miyiz?
Buyurun.
Volkan saçmalama, o kadar da değil.
Ayşe.
Bir tutar mısınız?
Aman da kimler gelmiş.
Hemen çekiyorum. Şöyle bakın.
Volkan doğru bir şey mi yapıyoruz ya? Başkasının bebeğiyle şimdi.
Bir de şöyle alayım.
Kerem'e de çok yakıştı bebek maşallah.
Allah'ım ya Rabbim sen bize de göster.
Ağlamaya başladı.
Ağladı da bak.
İşte tamam hadi sık boğaz etmeyin oğlanı. Bak çocuk da ağlıyor. Hadi ver annesine sonunu.
Annesine vereyim ben. Aman da kıyamayız biz bebeğe tabii ki.
Gel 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 gel.
Tahir buyurun oturun. Çay için.
Abi biz hiç oturmayalım. Çocuk da durmuyor zaten.
Peki, iyi, Hadi iyi bayramlar.
Kaçalım. Hadi, iyi bayramlar. Hoşça kalın.
Hadi, annenlere selam.
Nereye?
Kaçalım biz. Çocuk da durmuyor zaten. Hadi iyi bayramlar.
Hadi eyvallah. Ah, iyi gelin sonra gene.
Olur olur.
Ne lan bu üstünün başının hali?
Yakalayamadım ya şerefsize.
Oğlum üstünün başının haline dayak mı yedin?
Ya abi ne dayak yiyeceğim? Ya bu koşuyor. Tam böyle yorulmuş gibi yapıyor. Bir böyle yavaşlıyor. Ulan diyorum fırsat bu fırsat yakalarım. Tam koşuyorum peşinden numara yapıyormuş şerefsiz. Geri koşuyor. Böyle dur kalk dur kalk. Kasabın orada bayılmışım. Onlar da su dökerek ayıltmış.
Ulan gitti iki yüz lira ya.
Oğlum parayı veren Kerem, sana ne oluyor?
Hayır şey için ya. Hani yakalayayım da şey diyeyim istedim. Arkadaşlarına paylaş parayı. Sonuçta mahalle kalabalık, haksızlık olmasın dedim. Yakalayamadım değil mi? Sonuçta iki yüz lira büyük para değil mi kardeşim?
Olmaz olmaz, haksızlık olmaz. Ee, biz de tam zengin kalkışı yapmıştık. Hadi bize müsaade.
Aa anne, bana kavurma koysana ya.
He kızı yatırak dur yapayım iki dakikada dur.
Koy, bol bol koy, bol bol koy. E gel sen de bizi çek var şöyle bir. Ha.
Süper. Hay. Hadi bakalım. Oh. Ya ben evli barklı adamım. Bir de not yazmış ya. Gel de ben sana göstereyim, gel. Oh. Oh. Çok heyecanlandım ya. Al Samet abi.
Samet.
Hülya.
Ne yapıyorsun burada?
Ben, ben burada, oh, boğaz temiz. Ay sağlık, iyi ot. Her şey. Hülya var ya, biz buraların tadını çıkaramıyoruz.
Samet sus! Ben buraya kimin için geldiğini biliyorum.
Ben mi? Ya ben kimin için geleceğim ki?
Sen söyleme. Ben söyleyeyim. Sana o tespihi hediye eden güya o ustabaşı için geldim buraya.
Aşk olsun Hülya ya. Sen onun için mi beni buralara takip ettin ya?
Samet sus! Daha fazla konuşup da kendini rezil etme. Ben buraya senin o not için geldiğini gayet iyi biliyorum.
Ne notu ya? Ben arabada not not bulmadım.
Sus Samet! O notu ben yazdım ben. Yalancı Samet! Ahlaksız Samet!
Hülya.
Samet, sakın, sakın peşimden gelme.
Ya. Hülya. Hülya bir dinle beni bak anlatayım. Hülya. Hülya.
Baba bunu çıkar, bunu giydir.
E kızım daha şimdi çıkarttık ya bunu.
Baba bu yakışmadı.
İyi tamam tamam. Kızma canım. Kime çektiyse bu hemen kızıyor.
Ee, Rıza biz bir e, yukarı mahalleye uğrayıp geleceğiz. Oynayın siz.
Hayırdır nereye gidiyorsunuz?
Ya şeye ya e, marketçinin dünürüne gideceğiz. Bayram ziyaretine.
Siz niye gidiyorsunuz ki, o gelsin biz daha büyüğüz.
Ay ne sorguluyorsun sen de ya? Marketçinin annesine gidecektik. Dünürümdeyim oraya gelin dedi. Adama inme inmiş inme. Böyle göstermek gibi olmasın da böyle buradan aşağısı tutmuyor. Felçliymiş yani. Sevaptır. Bir gidip görelim.
Ya Allah şifa versin. E gidin bakalım hadi selam söyleyin.
He. Tamam.
Bu bebeğin adı İpek.
İpek.
Hadi yenge, hadi anne, hadi.
Hayırdır sen nereye gidiyorsun?
Abi ben de bizim kahveye gideyim be. Özledim ha. Hem çırağa yardım ederim. Yok, sen dinlen dinlen abilerin gülü.
Allah Allah.
He.
Baba çayını içmiyorsun.
İçeyim kızım. Hmm, hmm, hmm. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Hadi bunlarla oynayalım.
E, bu ne bu?
Ee, bu fırın.
Hmm, o zaman hadi çorba yapalım.
Tamam.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?